Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Eski Topkapı Mezarlığı Adnan Menderes'in kabrine geldik. Rabbim rahmet eylesin. Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu kabirleri. Evet, Adnan Menderes ezanı Türkçeden Arapçaya çevirmiştir. Ona minnettarız. Evet, Allah rahmet eylesin. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah arkadaşlar. Bu da kabri, anıt kabri. Evet, Adnan Menderes kabri işte böyle. Adnan Menderes nasıl biriydi? Bir şey olarak bilemiyorum ama ezanı Türkçe'ye çevirdiği için minnettarız ona. Evet, Adnan Menderes'in kabri. Böyle arkadaşlar. Adnan Menderes, Hasan Polatkan. Evet, dualarınızı eksik etmeyin. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.